Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte eşleştirme ve örüntü kurma oyunu hazırlayacağız. Malzemelerimiz mandallar, yapıştırıcı, kurşun kalem, makas, minik bir mukavva karton, siyah karton ve renkli kartonlar. Ben bu etkinliği hazırlarken EVA kullandım. Sizler evinizde bulunan kartonlardan yararlanabilirsiniz. Mukavvamın üzerine siyah kartonumu yapıştırıyorum. Ardından elimde bulunan renkli kartonların üzerine 4 şeklimi çiziyorum. Üçgen, daire, kare ve dikdörtgen şekillerimi çiziyorum. Resimde gördüğünüz gibi. Daha sonra tüm şekillerimi dikkatli bir biçimde kesiyorum. Ardından mukavva kartonumun üzerine üçgen, daire, kare ve dikdörtgen olacak şekilde sıralamaya uygun şekilde yapıştırıyorum. Elimde olan renkli kartonların diğerlerine ise aynı şekilde 4 şeklimi daha minik olacak şekilde çiziyorum mandallarıma uyması için. Daha sonra bunları keserek mandallarımın üzerine yapıştırıyorum. Ve etkinliğimiz oynanılmaya hazır. Bu etkinliği hazırlarken miniklerim beni merakla izlediler ve heyecanla etkinliğin bitmesini beklediler. Biz çok eğlenerek oynadık. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.